Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki kayıp evi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki kayıp bir tane ev var. Yani lanetli bir ev olarak da geçiyor aslında ama yani çok değişik bir ev. Ve biz bugün buradaki evi inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Bakalım nasıl bir video olacak ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve videolarımızın devamını istiyorsanız like'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, bugün yanımızda Miran, Baran, namı diğer Sabri'miz var arkadaşlar. Sena'mız var, Emir var ve Irmak var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu arkadaki evi inceleyeceğiz birlikte.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Korkuyor musunuz?
Hayır.
Yo.
Korkuyorum.
Evet.
Yani ben açıkçası korkmuyorum ama e, tabii ki de
Ben korkmuyorum.
Ben de.
Sabri Sabri abimizden e, çok ümitliyim bizi koruyacağına, bizi e, önemseyeceğine. Kendisi çok bilgeli bir adam bu arada arkadaşlar.
<clears throat>
E, kendisinin çok geçmiş yıllardaki deneyimleri var. Bazılarını anlatmak ister misiniz Sabri Bey?
Yani <clears throat> tabii tabii bir tane mesela lanetli bebek falan vardı. O olayı ben çözdüm.
E, çözüldü yani.
Gittim. Ne çözdük çözdük ya.
Evet.
Ta kaç, kaç sene önce bir olay vardı öyle.
Evet.
Onu çözdüm. Sonra korkunç ayı vardı bir tane.
Hmm.
İnsanlara mı ne kaçırıyormuş o olayı falan çözdüm. Sonra korkunç palyaço vardı, onu da çözdüm.
Evet.
Dayım çıktı korkunç palyaço yani, öyle değil mi?
Dayı mı?
Evet.
Al dayı mı?
İşte genetik.
Palyaço.
Evet dayım çıktı.
Genetik evet. Evet.
Evet dayım çıktı.
Ha, palyaço dayınız çıktı.
Evet.
Evet, bunu anlamıştım zaten.
Anladım anladım. Burunları evet benziyordu biraz yani de e,
Yani neyse.
Yani biraz.
şey yapmayalım. Evet, e, sıkıntı etmeyelim.
<clears throat>
Buyurun önden gidelim o zaman Sabri Bey.
Tabii gidelim.
Etrafa bakalım abi.
Hmm. Gördüğünüz gibi dikkat, en çok benim camlar dikkatimi çekiyor. E, buralar şey yapmışlar, böyle zımparlamışlar camları, görüyorsunuz Sabri Bey.
Camlar değişik yani.
Hmm, bak bu koltukta bir şey yapmışlar gibi yakmışlar mı ne yapmışlar?
Sandalye devrilmiş.
Oo, yakılmış gibi bir şeyler olmuş ama.
Kirlenmiş sanki değil mi?
Yoksa bu şey
Yakılmış.
Yerlerde de değişik şeyler var.
mi? Yanık köpek mi acaba? Yanık köpek cinayeti var, onu da şey yaptım ben de.
Yerde
Köpek ne
Allah Allah, bu nasıl
çok değişik.
alaka abi?
oluyor bir şey olabilir ya?
Öyle bir şey mi varmış ya?
Olabilir, olabilir.
Var var, siz bilmez. Neyse bir gelin bakalım.
Sen sallamıyorsun değil mi Sabri abi?
Aha bura nere lan?
Burada bir tane buton var.
Bu nedir abi?
Basayım.
Bu ne?
Aa, hadi gidelim.
Aa,
Emin değil misin?
Oo.
Bismillah.
Kamera kayıtları var.
Aha.
Ah Sabri abi iyi misiniz?
Aha. Aha.
Hı, Sabri abi.
Sabri abi.
Aha.
Adamın
Ay
Sabri abi sen
burnuna bir şey
her taraf
te tecrübesin ne düşündüm ya.
oldu.
her tarafım acıyor ya.
E, Sabri abi burnunuza bir şey olmadı değil mi?
Yok yok sağlam burnum.
Ha, şurada bir şeyler var.
Abi yamulmuş sanki ama.
Kamera kayıtları.
Bakalım.
Bu ne? Yoksa bu
Evet.
burada
korkunç palyaço gizemi mi? Oyuncak mı?
Yok taneler abi.
Aslında olabilir. Bakın görüyorsunuz şurada bir e, şeyler var.
Aa şurada küp var lan.
Küplerimiz var. Bir, ama sarı renk eksik, fark ettim mi onu bilmiyorum ama sarı renk bir eksiklik var yani.
Evet sarı renk yok.
Evet ve
Bir şey söyleyeceğim ben bu
Belki sarı sevmiyordur.
aa! Tabloya bakın. Oradaki
Hani?
O ne?
tablo. Bir dakika Emir çek kafanı.
Ay, o ne lan öyle?
Bak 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 tabloya bak, lanetli bebeğin kafası var.
Ee,
Aa harbiden.
Evi var.
hmm.
Oğlum burası lanetli
Abla sana bir şey
Lan.
bebeğin evi mi?
söyleyeceğim. Abla.
Buradaki tablodaki resim buranın evi olabilir mi acaba Sabri Bey?
Hmm. Ya bir şey değil mi ya? Bu benim babam babamın mezarı ya bu.
Sabri abi.
Bu ne arıyor burada ya?
Bu.
Sabri abi ondan bahsetmiyoruz değil mi?
Ha? Neyden bahsediyorsun? Ben babam mezarını görmeye geldim ya.
Sabri Bey buyurun buyurun. Bakın şuradaki lanetli bebekten bahsediyoruz. Siz bu vakayı çözdüğünüzü söylediniz ama ben böyle bir şey gördüm ama.
Ha, hani bebe nerede?
İşte tabloda kendisi tablodan sırıtıyor.
Bak şurada ya.
Şöyle bakayım.
Yani burnunu çizme de yani tam.
Evet.
Ha şurada.
Tövbe estağfurullah.
Hemen şurada.
Evet evet.
Ya o mu? O normal bebek değil mi ya?
Yok, tablodaki bildiğiniz o lanetli bebeğin ta kendisi.
Yani değil işte. Sabri
Normal bebeğin orada
Ya olabilir
abi sen daha iyi bilirsin ya.
ne işi var ya, Allah Allah.
yani. Ama sıkıntı yok. Ben çözdüğüme inanıyorum.
Pardon,
Yani çözdüm ben onu.
sözünüzü bölüyorum da ben burada bir şey gördüm
İnşallah Sabri Bey de yani.
Siz gelin bakayım şöyle.
de.
Bir şey diyeceğim, burada
Abla
Gelin gelin.
kollar var.
ben burada küçük bir şey gördüm.
Bunları tek tek.
Siyah varlık gibi duvarın içine girdi.
Yani bu adam şizofren ilacı verin dedim.
Gelin bakayım.
Niye kimse beni dinlemedi ya?
Biz demiştik zaten şey yok abi ya.
Siz beni izleyin. Siz
Boş ver ya.
Abi, abla
beni izleyin.
Evet Sabri Bey.
Evet Sabri abi.
yemin ederim gördüm.
Hmm, ne yazıyor lan burada? Hmm, Geç
Abla
Hmm.
boş ver sağla bunları.
yukarıda kollar vardı ama.
Bu ne lan böyle?
Ne?
Bu nedir Sabri Bey?
Abi sen bilirsin ya.
Tıklıyoruz bir şey olmuyor bakayım.
Ne abi?
Ben o master kontrol. Bebeğim kontrol alalım ya bir şey yok geç geç. Master master.
Burada kodlar var ama Sabri Bey.
Ne yapacağız ya?
Sabri abi.
Ne yapacağız ya?
Bunları...
Bunlar bana. <clears throat> Ne var ha? Kodlar, kodlar önemsiz gel gel.
Allah Allah.
Emin misin?
Aa!
Sabri Bey.
A
Adam aşağıya mı düştü lan?
Aşağı mı düştü ya?
Lan adam aşağıya düşmüş lan.
Abi nedir? Aa, üstüme niye atlıyorsun lan?
İyi mi orası?
Yavaş atlayın tamam mı?
Bir son... Ya bir su mu koyun aşağıya, bir şey yapın, bu nedir ya?
Üstüme atlamayın. Üstüme atlama ananı.
Su koyun, su koyun.
Atla atla.
Allah.
Sabri abi.
Oha!
Sabri abi koruyor bizi.
Lan oğlum.
Allah.
Sabri abi iyi misin?
İyi misin abi?
Oğlum niye hepiniz üstüme atlıyorsunuz lan?
burası. Aa, o.
Sabri abi burnuna burnuna atlamadığımıza şükret.
Abi burnun uzamış sanki ama.
Abi bu burası
Ya Allah Allah. Ya bir
Oo Sabri abi bu
ne?
şey değil mi?
kim? Bu sizin bab size
Bakayım.
Sabri abi. Sabri abi sana benziyor sanki ama.
benziyor bir tık.
Abi buradaki kim peki?
Dede? Dede?
Burun, abi burunlar aşırı benzemiyor mu?
Değil mi?
Abla
De
Aynı sen.
arkana baksana bir.
dedem ya. Bu benim dedem ya. mister Brookhaven. Dedem bu benim.
Nasıl yani? Bu adam sizin dedeniz mi?
mister Brookhaven mi? Ne oluyor lan?
Lan.
Abi bir gaz geliyor.
Oha.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Nereye geldik lan biz?
Biz neresi burası ya?
Ee,
Sabri abi kalk abi.
Bura nere?
Ne oluyor?
yani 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 yani
Sabri abi? Sab
Abi o nasıl oldu?
ee, ee, yani ya kızım nasıl iyi
Sabri abi iyi misin?
Ben korkuyorum.
miyim ya?
Sabri
Abi
O kimdi bu arada?
abi.
gidelim ya.
Dedeniz miydi?
Ya dedem de gece alısaya gidecektim bir de her tarafım yandı ya.
Ya senin deden ismi mister Brookhaven miydi?
Üç, iki, bir.
Evet. Bak şimdi bak. Huha!
Biz
<laughs> Böyle bir adam görmedim.
Nasıl atlıyorlar böyle?
Çok deli bir adama benziyor ama
Bir burada da birisi var.
Değil mi?
bilemedim. Bismillah. Sabri abi.
bu
Dedemin karısı.
Değil mi abi?
herhalde
Sabri abi bu kim abi?
Dedemin dedeme
babaannesi.
Abi üstüne tıklasa.
ihanet eden karısı. Diva bu diva.
Abi ne oluyor?
Aa lan oğlum.
Aa yine bir şeyler oluyor ya.
Abi yine aynısı.
Abi yine bir şey oldu bak ya.
Abi üstüne tıklayınca oluyor.
Ya tıklamayın lan.
Hemen o zaman.
Allah Allah.
Biz kaç defa atlayacağız buraya?
Allah Allah.
Olmaz ki böyle ya.
Allah başına bir şey gelecek
Ay.
Güzel.
artık yani.
Ben, ben bunu hiç sevmiyorum. Bu dedemi aldatan karısı.
Bu kim şimdi?
Bu dedemi aldatan karısı. İkinci karısı.
Tamam tıklamayın o zaman. Burada aa tabut var burada iki tane.
N- nenemden sonra.
Bu zaten çirkinmiş.
Aç bakayım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani eğer ne diyor?
Kod var. Burada kod var. Aa, kod var burada.
Girilebiliyor.
Ee, kod değil mi?
Hmm.
Saniye mi?
Sanki bir değişti.
Saniye değil ya.
iki bin yirmi bir diyor lan. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir
iki bin yirmi beşteyiz biz.
Bekleyin.
iki bin iki bin ee, burada da bir var.
Durun bekleyin, koda bakmamız lazım. Nerede kod?
Burada da bir diye bir şey var.
Aa!
Aa!
Burada da bir yazıyor.
Yine
Abi niye
Durun
bir sis geldi.
bastınız?
durun kodu.
Abi ya.
Kodu.
Basmayın şuna.
Kodu gördüm ben, bir saniye.
Bismillah.
doksan altı yedi yüz altmış dört. Bir saniye bekleyin.
dokuz, dokuz, doksan altı, yedi yüz altmış dört.
Sabri abi iyi misin?
doksan altı yedi yüz altmış dört değil mi? İyiyim iyiyim. doksan altı yedi yüz altmış dört.
Oldu mu abi?
Çok korkunç.
Deniyorum. Tok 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 tok.
Abi bir şey değil mi?
Yok olmuyor.
Ben yukarıdaki kod vardı ya bence o. Sen e, önemsiz demiştin ya.
Olabilir, olabilir.
Ha dur o zaman bekle.
Aa yanıyor.
Yak
Abi
Aa!
dedenizi yak.
Abi tıklamayın.
Yak dede. Aa.
abi bak e, ben söyleyeyim mi abi?
İyi iyi. Kodu, kodu söylesen.
Otomatik olarak.
E, yirmi bir iki yüz on beş abi.
Bekle, yirmi bir iki yüz on beş.
yirmi bir iki yüz on beş.
Yani ben
Abi ama her
Abi
Tamam yirmi bir iki yüz on
yerde
duyuyor musun?
beş.
kod var. Her yerde kod var ama.
Kod bakayım.
Oldu mu abi?
Allah.
Deniyoruz işte. Oğlum yakmayın lan beni, niye
Ya
Aa, burası
yakıyorsun?
tıklama şuna.
neresi lan?
Oğlum nereye geldik lan biz?
Ha tamam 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 tamam.
Ya kardeşim ben... Bakayım, yok olmuyor canısı. Canısı canısı.
Bu mezarlık var burada.
iki yüz on beş.
Burada tabut var. Bu sizin dedeniz.
Ee,
Aa, aa.
Abi tıklama yap.
Abi.
İyi misin Sabri
Bana
ee, tamam gidelim buradan.
abi?
Yok gidelim biz buradan, daha da bakmayalım bence buraya.
Biz başka yere gidelim evet.
Irmak kayıp.
Evet bence de.
Irmak nerede? Irmak.
Irmak?
Boş ver, gereksizdi zaten, gereksizdi.
Irmak nerede?
Gelin siz gelin. Gerek yok, boş ver.
Nereye gideceğiz Sabri abi?
Emir nereye gidersin? Nereye gidersin Emir, Allah Allah.
Sabri abi biliyorsun değil mi?
o çocuk odası.
Ya geldik işte, bebeğin yerine geldik ya.
Aa!
Bebek.
Ay ben o
Aa yetmiş dört üç yüz
Bebiş.
tabloyu, ben o tabloyu görmek istemiyorum.
elli dört yazıyor burada da.
Ben o tabloyu görmek
Bebecik.
Oha.
istemiyorum.
Bakın şimdi şöyle bir şey var size ama bak korkmayın. Şu aynaya baktığınız zaman bebeğin yansımasını görebilirsiniz.
Abla.
Bak
Lanetli ayna.
Ben yok ben ben hiçbir ben bakmak istemiyorum şu anda.
istiyorsan.
Ee, Sabri abi çok sağ ol.
Ya bak korkma.
Yok yok çok sağ ol,
Bak bak
Korkmazsın geç bak.
çok sağ ol.
bir şey yoktur ya yalan söylüyorum.
Ben başka bir gün başka bir gün e, buraya cesaretimi toplayıp geleceğim Sabri abi.
Yaş maşallah.
Tamam öyle dersen öylesin de altına sıçarsın. <laughs> Evet gidelim.
Nereden gidiyoruz Sabri abi?
Canısı canısı.
Sabri abi neredesin?
Buradan buradan. Dur bak.
Burası neresi?
Bu ne lan? Ne lan bu? Aa,
Abi biliyorsun nereye gittiğini.
Ay örümcek.
örümcekmiş lan.
Abi biliyorsun nereye gittiğini.
Bilen bilen oğlum, ben bunu avcunun içinde ne bilirim. Gel gel böyle gel böyle gel. Gel böyle gel.
Sabri abi sanki burada dolaşıyoruz
Canısı.
Labirent gibi.
böyle ama aynı yerlere.
Burası, burası şey şimdi.
Oha.
Burası
Aa
Nedir?
rivayete göre siyah siyah canavarın, siyah varlık mı canavar mı ne yap var ya.
Hadi canım.
O
abi öyle.
Siyah canavarın çıktığı yer mi burası?
oranın yapıldığı yer burası işte. Oğlum dur, canavar olacaksın şimdi. Evet evet burası orası.
Hadi canım.
Abi herkes girsen olacak mı? E, merak ettim girelim mi bir?
Tabii.
Ben de gireyim mi?
Ya bak burası da Brookhaven'ın en korkunç teşkilatı işte bu. Girmeyin oğlum, yavaş yavaş kararırsınız falan.
Abla dönüşürsün.
Sen zaten kararmışsın bak.
Allah Allah.
Cumali.
Aa, bu adam cidden kararmalarını
Siyahlaşan canavarlar var.
Abi bana ne oldu şimdi?
tamamlıyor gibi yani.
Hı, canavar mı şimdi?
Öyle yani. Ya burada tam hatırlarsam dört tane canavar var. Biri gitti ama biri mefta oldu. Dört tane şu an Brookhaven'da canavar var.
Yani hepimiz girelim mi abi?
Bir neydi? Sıkıt Walker mı?
Abi sen şimdi giremezsin galiba. Kapsüle burnun sığmaz galiba ama.
Creepy Walker mı ne? Öyle bir şey vardı. Siyah varlık var. Sonra iki tane daha var ama onları ben bilmiyorum. Tanımıyorum.
Peki niye burada yıldız var Sabri abi?
Bilmiyorum. Onlar göstermedi.
Diğerlerinde yok. Burası ne ayrıcalığı var?
O bu mu?
Buranın başkanlar falan mı abi?
İşte bu bu şey olan, şimdi şöyle söyleyeyim ben size, bunun hikayesi şudur. mister Brookhaven kendisine bir yardımcı olarak bir yardımcı yapmış kendisine ama korkunç bir deney olmuş bu. İşte çok değişik bir yüzümüz olmuş. Çok korkunç bir şeye dönüşmüş. Bayağı da güçlü olmuş böyle. Brookhaven'ı mahvedecek güçlü olmuş. mister Brookhaven bunu alt etmiş, bir yere saklamış ama nerede biz de bilmiyoruz. Uykuda bu. Derinde bir uykuda.
Peki bu tuş ne abi? Ben buraya bastım ama.
Yıllardır uyuyor. Kızım oynama şimdi, uyandıracağım uyandıracağım Mefta'yı ya. Yürü biz gidelim.
Bir şey olmaz ya.
Ya yürü yürü.
Korkuyorum.
Ne bu? Hmm, matematik yok mu aranızda ya? Şunu çöz.
Var var ya. Ee, Cumali bilir.
Bakayım abi.
Bu, bu mu?
Abi biraz e, tuttunuz çıktı abi.
Lan bu iki ile altıyı bilmiyorsun.
Evet. X'i mi bulacağız?
X'i bulmamız gerekiyormuş evet.
X eşittir eksi üç yazıyor ama
Şimdi
Bul hadi.
orada.
beş, yedi, e, yedi eksi on kaç eder abi?
Bakın ya.
Abi Sabri abi.
Ya bilmiyorum. yedi eksi oksi oksi.
Abi, abi beş eder abi. Yani e, x eşittir beş.
Üç eder. beş tamam hadi gidelim.
E, damage yani hasar e, beş eksi üç yani hasar iki oluyor evet.
Lan sana ben
Oha.
Evet iki oluyor o zaman.
demiyor muyum lan her yere gitmedi?
iki oluyor
Hasar iki
Ben sana demiyor
Sabri abi.
oluyor.
muyum lan her yere gitmedi? Emir.
Gidemiyorum.
Ya bu çocuk kim ya? Ben bu çocuğu döverim ha.
Hasardan bahsediyor ama hasar iki diyor.
Ö- önüme geçiyor ha. Önüme geçiyor bu Emir.
Emir, Emir
Emir.
Emir.
lütfen burada Sabri abiye saygısızlık yapma.
Emir. Düş lan aşağı. Düş lan aşağı.
Aa, aa, aa.
Pardon pardon Sabri abi.
Ee, şu...
Abi iyi misin?
Pardon pardon pardon.
Gelin şöyle.
Oha Sabri abi burası neresi?
Hoppa. İşte burası onun mefta yeri.
Abi senin deden ne böyle ya?
İşte mefta ya benim dedem biraz öyle değişik bir adamdı. İşte mefta'nın yeri bura diye biliyorum ben.
E, Sabri abi bunlar çalışıyor mu buralar?
Şurada şuraya bebeği koyunca şimdi ben şöyle bir rivayet biliyorum. Yanlış duymadıysam.
Hı.
Bebeği o var ya korkunç bebeği. Buraya
Evet.
Evet.
koyuyorsun.
Evet.
Çıkıyor. Uyanıyor yani. Bin yıl içinde uyanıyor.
Hadi canım.
Allah bismillah bismillah bismillah. Gel gel gel. Boş ver boş ver. Biz gidelim biz gidelim gel.
Benim ne böyle ya?
Anan.
Aa, abla.
Bu ne lan?
Aa, İçine girdi.
O ne lan?
Aa,
Abi.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
aa.
Sabri abi iyi misin? O neydi lan?
Değilim. Ben iyi şey değilim.
O ne lan öyle?
O
Abi ben
Beni eve
neydi?
bunu
götürün.
Sabri abi.
görmüştüm.
Beni
Siz bana
Sabri abi niye her şeye bayılıyorsun ya?
kucağınıza alıp eve götürün.
bayağı gitmediniz.
Sabri abi uyanman lazım.
Bizi beni
Biz kendimiz burada baş edemeyiz.
Alın bakın.
beni ben beni kucağına alır mısın?
Hadi abi hadi abi.
Çok korkuyorum.
Abi e, burnunu batırma verin de.
Tamam <laughs> yürü gidelim hadi.
Korkuyorum ya.
Gel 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 gel.
Abi nereye gideceğiz?
Gelin abi. Abi gelin gelin.
Bu taraftan mıydı ya?
Gelin gelin.
Tam hatırlamıyorum. Bir git bak bakayım bu taraftan mı?
E abi.
Atla atla.
Aşağı atlayayım mı abi?
Aşağı atla bir bak.
Allah.
Ay burası da neresi? Aynı yerlere sanki dönüp dolaşıyoruz gibi ya.
Abi o ne? Tamam.
Labirent gibi.
E abi nereye?
Nere buralar böyle? Düz düz.
Ben burada kaybolurum ya.
Nereden?
Düz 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 git düz git.
Sabri abi dinliyoruz evet.
Geri nasıl çıkacağız?
Düz git. Çıkacağız çıkacağız, bekleyin, çıkmaya götürelim sizi şimdi.
Yani hiçbir fikrim yok benim buradan nasıl çıkacağımıza dair yani.
Canısı canısı. Can aa, na, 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 canısı canısı.
Ne oluyor ya Sabri abi?
Ne oluyor? Atlayayım mı abi?
Y- yine yine onu gördüm ya. Atla atla yine varlığı gördüm, bir korktum ya.
Ben göremiyorum.
Anam!
Bu ırmak.
Irmak.
Ben bu ırmağın Skinwalker olduğunu düşünüyorum.
Irmak.
Ben bu ırmağın
Bir
İyi
Skinwalker.
sabahtan beri
misin?
Bu, bu
sizi arıyorum
Ne olduğunu düşünüyorsun abi?
ırmak bu ırmak değil.
neler neler gördüm.
Skinwalker, Skinwalker. Bence bu ırmak bu
Ama
Ha.
ırmak değil.
O kimdir abi?
Baksana. Ya Skinwalker da şey işte üçüncü olan, üçüncü olan.
Abi ben ne alaka ya?
Üçüncü canavar. Onu anlattım değil mi?
Hatırladın yani abi.
Ay
Abla ne gördüm
Şey
kırmızı bir
biliyor musun?
değişiyor.
örümcek.
Siyah
Ee, sizin sizin
Abi.
bebek.
burada bir şey var.
şeyinizi değiştirir. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ethem bir dakika, Ethem bir dakika. Şimdi şöyle um, Skinwalker işte senin tipine geçebilir, bunun tipine geçebilir. Benim burnumla da şey yapabilir yani. Mesela ikimizden ya biraz zor da yapar yani.
Abi senin burnun biraz zor gibi ama.
Üçümüzden bir Skinwalker olabilir. Ben şüphe ediyorum. Bu nerede? Bu nerede, kaç saattir yok bu?
Nasıl anlayacağız abi?
Ya abi sabahtan beri sizi arıyorum.
İşte anlamanın yolu e, nasıl anlıyorduk bunu bize?
Evet abi yani.
Bekle dur.
Abi ne yapıyorsun?
Gözlerin içine bakacağız. Gözlerin içine bakmamız lazım. Gözlerin içi bir anda beyaz beyazlaş.
Bak abi.
Oğlum bak. Çekil ama vuracağım bir tane. Yürü lan.
Abi sakin ol abi, sakin ol.
Her şeye karışıyor.
Ben yukarı çıkarma bence ki- herhalde gelemez ya burada yaşıyorsa.
Kendine gel. Pişt, ırmak mısın sen? Doğru söyle. Gözlerime bak. Bak gözlerime.
Abi ırmak işte ya.
Bak bir beyazlaşma mı oldu?
Irmak değil bu.
Dur bakayım.
Abi
Irmak değil bu.
Hmm.
tıpatıp aynısı ya.
Ya ırmak, aa, ırmak bu ya.
Irmak, ırmak ya ırmak. Irmak, ırmak. Sakin sakin ırmakmış.
Abi benim ya.
Gelin gelin, bir yer daha vardı.
Abi ben eee, sizi arıyordum ve sizi ararken siyah küçük bir tane bebek gördüm.
Bir yer daha vardı, gelin. Ee, yok buradan değil, buradan değil.
Biz de gördük onu.
Ben buraya gelmek istemiyorum abi.
Bu abi burada değil burada değil burada değil.
Ben bu odaya girmek istemiyorum ya.
Burada değil. Gel gel.
Ve iki tane de kod buldum.
Vay canına.
Biz de bulduk.
Evet.
Buradan gitmedik mi abi?
Sabri abi
Sabri
Öbür taraftan
neredesin?
abi.
Yapamadım.
Sabri abi.
Sabri.
Sabri abi öbür taraftan gidecektik.
Sabri.
Sabri abi.
Sabri abi.
Sabri.
Sabri abi sakin ol. Aa!
Sabri abi nerede ya?
Ya abi bu adam ne?
Bir yerden sesler geliyor ama.
Vallahi bir arkadan herhalde. Dur bir bakalım abi arkadan.
Geçiyorsun. Niye sürekli önüme geçiyorsun
Bağırıyorlar ama.
Aa!
lan? Gel lan buraya.
Sabri Sabri abi.
Seni var ya dedemin mezarında yakarım.
Yardım edin!
Seni dedemin mezarında yakarım. Gel buraya.
Yardım edin!
Allah Allah.
Yardım
Ah! Ah
Aa bulduk.
edin!
abi ne oluyor ya?
Sabri abi. Sabri abi dur abi.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun Sabri abi? Niye kavga ediyorsunuz siz ya?
Ya sürekli önüme geçiyor. Küçücük çocuk dayak istiyor ya.
Tamam abla
Ya değil mi abi?
Neyse gelin gelin.
sakin ol.
Emir adamın önüne geçmişsin ama burnu falan sanki bir şey olacak şimdi.
Allah Allah.
Ne? Bir, bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin?
Yok abi estağfurullah yürü.
Yok yok Sabri abi. Buyurun.
Git.
Boka benziyor öyle.
Bana mı diyorsun abi?
Yok oğlum sana demiyorum.
Dikkat edin.
Evet Sabri abi.
Şöyle şuradan şuraya.
Sabri abi buradan gitmedik mi zaten?
Gittik, bir yer daha var ya. Bir sus bak. Allah Allah.
Abi tamam abi, tamam abi, tamam abi. Abi sakin ol, sessiz olun, adamın canını sıkmayın ya.
Gelin şöyle. Bakın şimdi, e, şimdi size, şimdi size şöyle
Ama abi yapmayın böyle şeyler.
Yine aynı yer.
anlatıyorum. Biz şuradan gittik, şuraya gitmedik. Şuradan gideceğiz.
Ha öyle mi abi?
Gidelim abi.
Canısı canısı.
Abi sesiniz de çok güzelmiş.
Sağ olasın.
Yankılanıyor bir de abi.
Ya tabii olur öyle şeyler. Burası neresiymiş? Buraya da bakalım.
Abi sanki yüzeye çıkıyoruz gibi ama bilemedim.
Abi.
Yok yok, ala alakası yok, alakası yok.
Ya abi yine aynı yere geldik sanki ama.
Abi sen bizi dolandırıyor musun ya?
Yok, yapar mıyım? Saçmalama.
Vallahi taksici gibisin abi.
Yok yok.
Aynı yere geldik abi.
Aynı yere geldik
Eee abi?
A
galiba abi ama.
Yer.
aynı yer değil bu. Bu bu benim kayıp nenemin yeri ya. Siz gelin gelin şöyle.
Allah Allah, bu adam dolandırıcı mı ya?
Bunun, bunun ailesi neme de.
<laughs>
Abi.
He ha.
Abi sırıttı mı seni ne oldu öyle ya?
Ya üf, böcek kondu da böcek de böyle komik şeyler yaptı, o yüzden bir gülesim tuttu benim.
Abi. Abi böcekten korkulur ama ya.
Yok ben öp öperim böcekleri. Böcekler benim dostumdur.
Allah Allah.
Her şey. E abi?
Ah!
Abi bunda ne yapıyor ya?
Irmak!
Niye buradasın?
Ya ben dedim bu bu Skinwalker dedim, ben dinlemediniz beni ya.
E ne alaka, buraya kaybolmuştur bu ya.
Ne arıyorsun sen burada? Ya bu ne?
Abi evet, ben burayı buldum.
Bunda bunda o fikir akıl yok.
E nasıl açacağız bu kapıyı peki?
Sana gelecektim.
Peki bir şey diyeceğim.
Bu, bunda akıl yok.
Bu ne? Burası ne bu? Ne bu böyle? Buranın içinde bir şey varmış da
E abi Sabri abi bu ne abi?
Burası başkan
çalınmış gibi mi? Ne bu? Çalınmış, burada bir şey varmış. Sabri abi burada ne vardı?
Şimdi size artık
E, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çalınmış abi.
Ya
Evet
bir şey
burada mı?
tablo yok abi burada.
açıklıyorum.
Baksana
Burada önemli bir şey
Neyse.
tablo falan var sanki.
vardı. Bir, bir oraya bir dikkatlice baksan sen orada bir şey var gibi ben yanlış
Abi nasıl çıkacağız?
Bakayım abi.
görüyorum.
Çıkamıyoruz.
Vallahi
Orada bir şey var
Hmm.
abi var var bak.
bak. Ya ben çıkman ben çıkman yolunu biliyorum.
Bir şey yazıyor mu?
Oraya iyice kilitlen be. İyice kilitlen göreceksin. Kilitlen iyice.
Kilitleyelim abi, bakayım.
Hmm, bakıyorum abi.
Kit, kitlen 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 kitlen. İyice kitlen oraya.
Görüyorum abi.
İyice kitlen.
Evet abi.
Kitlen iyice iyi, iyice böyle kitlen kitlen.
İyice kilitlendim abi, evet.
Evet abi.
İyice fullleş böyle.
Abi vallahi bakıyoruz da burada bir
İyice böyle yapış.
Abi şu an konsantrasyon oldum hatta şu an.
stand var da. Hani burada bir şey çalınmış gibi bilemedim yani.
Ya böyle yok yok bak o çalınmadı aslında. Orada böyle böyle iyi kalpliler görüyor.
Dur bir dakika, ışıkları kapatalım bir de, ışıkları kapatalım. Kapatalım ışıkları.
Ha, kapatın abi.
Kapat ışıkları da kapat.
Sanki bir şey parladı gibi geldi.
Böyle
Kapatın ışıkları.
Bir şey parlıyor sanki.
iyice kitlen böyle ona aynen bir şey parlıyor bak.
Bak bak.
Bir şeyler oluyor.
Sanki şu altta bir şey parlıyor gibi ama gördünüz mü?
Bak bir şey parlıyor orada.
Sanırım böyle Evet evet.
Parlıyor parlıyor.
sanki çok değişik şeyler.
Sabri abi ne yapıyorsun?
Baksanıza abi. Bir şey var gibi
<clears throat>
Bir şey
böyle.
Gençler par e, gençler ya
oldu mu?
Heh.
parladı parlayacağı kadar.
Aa,
Evet abi.
Abi kafamı kaldırayım mı?
Abi.
abi.
Sabri abi bizi...
Aa, abi ne yapıyorsun? Abi kapıyı açsana.
Sabri abi bizi de alsana.
Abi abi.
Ah, yazık.
Abi ne öyle?
Sabri abi. Nereye gitti bu adam ya?
Abi.
Sabri abi.
Sabri abi.
Abi biz nasıl çıkacağız?
Şaka yapıyor ya. Şaka yapıyor şaka şaka.
Gelir herhalde birazdan ya.
Ya çocuk kandırıyor sanki bekliyor korkacağımız sanıyor
Nasıl herhalde ya?
Vallahi oturalım şurada ya.
ya.
Bekleyelim abi adamı.
Gelir herhalde birazdan.
Umarım.
Bizim korkacağımızı falan düşünüyor herhalde.
Herhalde Sabri abi.
Canısı canısı
Ne oluyor ya?
Abi?
Sabri hoş geldin ya.
Bu tip ne ya?
canısı canısı ay canısı
Oğlum bu ne böyle?
Abi o burnu kapatamadın mı?
canısı canısı
Parfüm gibi.
Sabri abi.
canısı.
Abi burun ner?
Oğlum.
Abi.
Abi maske mi taktın? Bize mi şey yapıyorsun ya?
Maske takmadım, hala anlayamadınız mı ben kimim?
Abi ne diyorsun?
Şey, bu,
Zaten.
Korkuyorum.
Sabri abi bahsettiği şey bu.
Skinwalker mı?
Ah.
Evet.
Abi?
Hadi görüşürüz.
Abi uzaklaşın.
Nereye gidiyorsun abi? Gitme abi.
Abi.
Allahu Ekber.
Abi.
Nasıl çıkacağız buradan ya?
Sabri.
Ya abi.
Abi bir şey yok mu etrafta?
Ay, çıldıracağım
Ya düğme falan
Biz buradan
ya.
da yok.
girmedik ki. Burada bir yerden girmiştik.
Canısı can.
Sabri abi. Sabri abi.
Sabri abi.
Ne oluyor ya?
Ya.
Sabri.
Abi.
Ya oğlum siz ne arıyorsunuz burada? Siz ne
Abi sen sen
Abi
arıyorsunuz burada ya?
bizi mi
Abi sen nereye
seni
kilitliyorsun ya?
gittin?
buraya.
Ya ben siz ne siz neredesiniz ya? Ben siz bir
Abi seni
Abi sen bizi niye buraya
gezdireyim.
takip
Sabri abi seni buraya.
kilitledin? Açsana kapıyı, gözünü seveyim ya.
Ben mi kilitledim? Lan ben sizi arıyorum yarım saattir.
Evet.
Evet abi.
Abi
Kimdi
Ben sizi arıyorum yarım
hadi.
o zaman?
saattir.
Abi biri senin kılığına mı girdi?
Kim kimdi?
Biri bizimle oyun oynuyor o zaman.
Değil mi abi ama e, burnumuz aynıydı abi.
Hadi hadi lan oradan hadi. Burnum, ben burnum taklit edilemez oğlum, ne demek?
Bir dakika bir dakika, bu Sabri abi bize dedi ya bu bir insanların kılığına giriyormuş diye. Sabri abinin kılığına girmiş olmasın o?
Kim dedi?
Abi sen dedin ya.
Kim kimin kılığına giriyormuş?
Olabilir ama pek
Ben mi dedim?
Abi sen ne zaman
Skinwalker giriyor dedin.
güvenmeyelim.
geldin bu arada?
Kim hakkı ne ya?
Abi dedin ya hani insanların kılığına giriyor dedin. Korkutuyor dedin.
Abi sen ne zamandan beri e, bizi arıyorsun bu arada?
Ya ben size dedemin, ben size dedemin mezarını gezdirdim o kadar, başka bir şey yapmadım.
Abi vallahi ya.
Abi tamam hadi bizi çıkar, gözünü seveyim
Abi bizi kurtarsana.
Abi
şuradan ya.
Ben
şurada.
Yanımızda mı?
sizi nasıl çıkaracağım ya? Durun bekleyin, bir iksir olması lazım, bekleyin.
İkisi ne alaka abi?
Abi
Ne bileyim ben ya.
Abi ne
şaka mı ya?
Vallahi anlayamadım ya.
alaka ya?
Şimdi gençler şu, şu eti, şu eti, şu e, eti yiyin, eti koyacağım
Abi kapıdan uzak durun abi. Kapıdan uzak durun.
Niye
Neyse abi gözünü
inşallah.
çıkarıyoruz abi?
seveyim, hadi çıkar bizi ya.
Etme. Abi
Abi ben aç değilim sanki ama.
Çıkmıyor et çık.
Ben de aç değilim abi.
diyorum.
Ay ya ya küçülmeniz
Çıkmak
Ben almayayım abi.
lazım. Küçül.
istiyorum.
Yok ben almayayım abi.
Küçül küçül küçül.
Çıkmak
Al sen de. Al lan Cumali, ağzını ağzını al şunu. Heh, ye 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 çiğne çiğne çiğne. Küçül küçül küçül, hepsi küçül. Heh, çıktı Emir.
E abi?
Siz de küçülün mü? Kızım yemedin mi etten?
Ee abi? Abi boyun böyle kaldı abi.
Etten yemedin mi?
Allah Allah. Abi bu adam nasıl
Ben
Abi,
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
geçsin? Bu adam obez oldu ya.
Şu çuvalı veriyorum.
abi boyun böyle kaldı abi.
Şu çuvalı veriyorum. Şu çuvalı da böyle kendinizi böyle şey yapın.
Abi geçemiyorum ben abi.
Allah Allah.
Yaparsın yaparsın.
Ay, ay, abi vallahi sağ ol, kapıyı açtın bize de yani.
Geçin ya.
Ne bu etmiş, gözünü seveyim ya.
Heh, tamam abi de benim boyum böyle kaldı da.
Ve e, et mi? Biraz kanlanın diye ya şaka yaptım. Hadi hadi gidelim.
Abi benim boyum böyle kaldı.
Abi gözünü seveyim çıkar bizi
Ben Sabri abi
Oğlum.
buradan. Abi gözünü seveyim çıkar.
güvenmiyorum ya.
Cumali.
yardım.
Abi.
Kökü sende. Kökü sende, bir şey olmaz.
Abi.
Abi boyu uzamasıyla şeyin ne alakası var ya?
Bir şey olmaz.
Adamın ayakları
Ya o
Abi ben
diyorum ya.
uzayacak.
böyle mi kalmışım ya?
Uzayacak. Hadi şunları bir kapatalım da gider artık artık ya. Ne bu böyle ya? Şimdi kapa şimdi kapa.
Ben düzeleceğim değil mi?
Hadi abi çıkar.
Abi çabuk çıkalım, çabuk çabuk.
Düzeleceğim düzeleceğim.
Hadi hadi yeter ya, hadi ya.
Bana vallahi fenalık geldi. Benim acil çıkmam lazım.
Oh.
Bu ne böyle ya?
Bu sonunda ya.
Hava kararmış ya.
Ay çok kötüyüm ya. Vallahi ya.
Bir daha bu evin önünden bile geçersem adım
Etraf da büyümüş ya sanki biraz.
Vallahi çok değişik.
Irmak değil.
Ay vallahi bunaltı geldi bana.
Hava da kararmış.
O neydi abi? Çok değişik bir şey gördük. Bir tane canavara benzer bir şey gördük.
Değil mi?
Siyah varlık gibi bir şeydi. Böyle küçücük bir şeydi. O neydi öyle anlamadım. Duvarın içinden geçti. Bir tane böyle maskeli adam vardı.
Cidden ya.
Bir tane Sabri abiye benzeyen insan vardı ama o Sabri abi değilmiş. Yani bizimle çok kötü oyunlar oynayan insanlar var yani arkadaşlar.
Evet.
Ben hiç anlam veremiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Like butonuna abone olmayı unutmuyorsunuz. Dediğimiz gibi hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye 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 bye.